Sevgili Atatürkçüler, Karşıyaka Şubemize tekrar hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz içimizden biri, gençlik kolumuzdan, gençliğimizden biri. Sizlere e, kendisini tanıtmak istedim çünkü ödüllerini, yaptıklarını okudukça hayranlık duymamak elde değil. Bu cevherleri, bu değerleri tanımıyoruz. Tanımamız gerektiğini düşünerek sizlerle paylaşmak istedim. Kerim Elyaz, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Öncelikle Kerim'in bir özgeçmişini size okuyayım. bin dokuz yüz doksan sekiz İzmir doğumlu, ilk orta liseyi Karşıyaka'da okumuş. Ege Üniversitesi'nde Spor Bilimleri Fakültesi'nde antrenörlük üçüncü sınıf öğrencisi şu an. iki bin on üç yılı Eylül ayında atletizm sporuna başlamış. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin Gençlik ve Spor Kulübü'nde sekiz yıldır lisanslı sporcu. Branşı yüz metre ve iki yüz metre artı uzun atlama. iki bin on dört yılının Nisan ayında Ankara'da düzenlenen Türkiye Atletizm Şampiyonası'nda üç branşta yüz metre, iki yüz metre ve üç adım atlamada birinci olarak milli takıma seçilmiş. iki bin on dört yılının Ağustos ayında İngiltere'nin, e, Swansea şehrinde düzenlenen Avrupa Şampiyonası'nda üç adım branşında yarışarak Avrupa yedincisi olmuş. Bu üç adımı sonra soracağım, merak etmeyin. Ve bu müsabaka sonrasında resmen milli bir sporcumuz olmuş. İtalya'da, Yunanistan'da, İngiltere'de, Dubai'de, Fransa'da, İsviçre'de, Almanya'da Türkiye'yi defalarca temsil etmiş. Türkiye şampiyonalıklarında on yedi altın, iki gümüş madalyaları var. on yedi altın. Fransa'da uluslararası bir organizasyonda da iki yüz metrede gümüş madalya kazanmış. iki bin on altı yılında Avrupa Şampiyonası'nda iki yüz metrede Avrupa yedincisi olmuş. dört çarpı yüz metre bayrak yarışında da Avrupa dördüncüsü olmuş. Saymakla bitmiyor, bitti sanmayın. iki bin on yedi yılında Dünya Şampiyonası'nda uzun atlamada dünya onuncusu olmuş. iki bin on sekiz yılında Avrupa Şampiyonası'nda yüz metrede Avrupa sekizincisi, uzun atlamada da Avrupa sekizincisi olmuş. iki bin on dokuz yılında Dünya Şampiyonası'nda dört çarpı yüz bayrak yarışında da dünya altıncısı olmuş. Sanırım bunların devamı gelecek. Şimdilik bittiğini düşünüyoruz ama, e, muhteşem bir C V, muhteşem bir emek. E, bu işe nasıl başladığını önce bizlerle paylaşır mısın? Kaç yaşında başladın? Kimlerin desteğiyle başladın? Nereden çıktı bu atletizm?
Ben atletizme merak saldığım ilk yıl iki bin on iki yılında oldu. Ee, iki bin on iki yılında Londra Olimpiyatlarını izledikten sonra böyle bir spor dalında o atletlerin mücadelesini izledikten sonra içimde bir heves oluştu. Daha öncesinde ben okulda, ilkokulda ve ortaokulda, e, öğretmenimiz tarafından koşu yarışlarında, kendi aramızda düzenlenen koşu yarışlarına da katılıyordum. dokuz ile on yaşımda ilk hızlı koştuğumu keşfetmeye başladım.
Diğerlerinden farklıyım dedin.
Evet. Ondan sonra on iki on üç yaşlarımda futbola daha çok merak sarmıştım. Fakat hızımı kullandığım için tek seferde, yani tek kaleden kaleye giderek, e, evet, depar atmayı sadece seviyordum.
Takım oyunu oynayamıyordun.
Bunu daha sonra kendi başıma, e, belli bir mesafe belirleyerek ba-, arkadaşlarıma derece tutturmaya başladım. Ne kadar saniyede koştuğumu işte on üç on dört yaşlarımda not almaya başlamıştım. iki bin on iki yılından önceydi bunlar. iki bin on iki yılında da Londra Olimpiyatlarını izledikten sonra kendimdeki yeteneği keşfettim. iki bin on üç yılında ortaokulda yedinci sınıftaydım. Beden eğitimi öğretmenim bir Karşıyaka'da bir atletizm yarışmasına götürme, götürmemi te-, teklif etti bana.
Teklif etti.
Ben de kabul ettim. İlk deneyim Karşıyaka Stadı'nda oldu. dört yüz metre koştum.
Bu yıkılan stadımızda
Evet, orada oldu. Orada ben ikinci oldum. O tarihten sonra, o yarıştan sonra beden eğitimi öğretmenim beni Atatürk Stadı'na yönlendirdi. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde bir antrenörle çalışmamı sağladı. Biz oraya gittik. E, resmi olarak iki bin on üç yılı Eylül ayında lisanslı sporcu olarak İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde antrenmanlarımı yapmaya başladım.
başladın. Bunu aileden, ailenizde bu sporla ilgilenen ya da başka bir spor yapan var mıydı?
Hayır, yoktu.
Kaç kardeşsiniz?
Tek, tekim.
Tek çocuksun.
Evet.
Ama bu konuda tabii ki ailenin büyük desteği vardır muhtemelen.
Tabii ki de aile desteği en büyüğü. Aile desteği olmadan, e, böyle başarılara imza atmayı bırakın antrenman yapmak, işte üst başın sağlanması, beslenme, bunların bile ailede, e, hep beraber, yani anne baba, e, çocuk, yani annemle babamla beraber çok birbirimize kenetlenerek bu başarılara imza attık. Ben örnek de vermek isterim. Kendi çevremde atletizmde de gördüm. Aile desteği olmadan bir noktaya kadar başarıya gelebiliyorlar. Ondan sonra bir sürü sporcunun bıraktığını gördüm. Aile desteği yok. Eğitime devam etmesi gerekiyor ya da çalışması gerekiyor. Aileleri çalışmaya daha çok yönlendiriyor. Yeteneği var fakat bu yönden devam edemiyor. Onun için de hem Türk sporuna hem de kendisindeki başarıları, yani daha sonra elde edeceği başarıları böylelikle kaybetmiş oluyor.
Evet. Ben de bir anne olarak e, çünkü tahmin ediyorum ciddi bir emek var. Sana göre hayat yaşanmıştır. Hele böyle bir milli sporcunun yetişmesi, maddi manevi, ülkemiz çünkü bu anlamda e, sporcuya gereken değeri vermediği için bu emekler harcanıyor. Sen e, üyemiz olduğun halde bizim bile seni tanımamız zaman aldı. E, peki bu sporu yapmak isteyenlere ne öneriyorsun? Ne yapabilirler? Nasıl kendilerini keşfedebilirler?
Öncelikle bu sporu yapmak isteyenlere, yani sırf atletizm olmasın, her türlü branşta olabilir, basketbol, futbol, voleybol, kendi yeteneğini keşfetmesi gerekiyor. Bu yeteneğini keşfetmesi için de ailesi tarafından bir destek görerek serbest bırakılması gerekiyor. Birçok branşı önceden denemesi gerekiyor. Seviyorsa, hangi sevdiği branşı yapmak istiyorsa ona göre yönlendirilmesi gerekiyor ve o branşı yaparken de o çocuğun gözlenmesi gerekiyor. O branşta yeteneği var mı? Birçok branşın küçük yaşta denenmesi gerekiyor ve bunun tabii ki de aile desteğiyle birlikte olması lazım. Bir çocuk bir branşta e, ustalığını, yeteneğini gösterebiliyorsa o branşta devam etmesi için severek yaptığı da göz önünde bulundurulduğunda yapması için devam etmesi gerekiyor ve bu şekilde çocukların kendi yeteneklerini keşfetmelerine açık olmaları gerekiyor aile desteği tarafından.
Yani şöyle, doğru mu anladım? Çocukların e, çocuk yaşta serbest bırakılması gerektiğini ve kendilerini bir sürü spor dalında denemeleri gerektiğini söylüyorsun.
Evet.
Ona göre çocuk hangisinde yetenekli ve hangisini seviyorsa o anlamda yönlendirilmeli.
Evet. Aynen öyle.
Aslında bu ilkokuldaki beden eğitimi öğretmenlerimizde herhalde iş başlıyor. Çünkü ailelerimizde de spor yapanların sayısı çok az olduğu için anne babanın bu anlamda çocuğu yönlendirmesi e, biraz daha zor. Herhalde daha ileriki yıllarda bilincimiz daha da artacak diye düşünüyorum. Ben her gencin, her insanın bir müzik aleti çalması ve bir sporla aktif olarak ilgilenmesinden yanayım.
Ee, ben de Karşıyaka'da basketbol oynadım. Lise ve üniversitede voleybol oynadım. Çocuklarımı da bu anlamda itiyorum ama onlar buna e, çok yaklaşmadılar. Peki çocuk istemese de zorla yaptırılmalı mı bir spor sence?
Tabii ki de yaptırılmamalı. İstemediği, sevmediği, yani uzakla, uzaklaştığı bir dalda üstüne gidilmemeli. Çocuğa zorlanmamalı. Yani sevdiği konularda daha çok destek olunmalı.
Hiçbirini tercih etmiyorsa?
Spor harici sevdiği bir branşa yönlendirilmeli.
Sen daha yumuşaksın, ben daha sertim bu anlamda. Diyorum ki mutlaka bir spor yapmalı ama e, tabii yaşayan biri olarak aslında bu kadar madalyaları, bu kadar emeği, ödülü e, daha küçüklerle paylaştığımız anda seveceklerdir, yaklaşacaklardır. Ve şuradaki ödülleri hiçbirinizin hayal edebileceğini düşünmüyorum. Ben okumakla bitiremedim. Bu arada Kerim'in sadece sporda değil başarısı, Kerim aynı zamanda kitap yazan biri. Bu ilk kitabı Viking Tarihine Yolculuk diye. İkinci kitabını da yazıyor. Bunun konusu ne Kerim?
İkinci kitabım Vikinglerin tarihiyle ilgili bir araştırma yaptım.
Bunun önce
Türkçe kaynağın, kaynakların da eksikliğini fark ettim bu konu üzerinde. Vikingler eski zamanda şimdiki e, kurulmuş ülkelerden bahsedersem Norveç, İsveç ve Danimarka'nın oluşturduğu Orta Çağ'da bir topluluktu. Vikingler deniyordu bunlara. Avrupalılar tarafından verilmişti bu Viking ismi. E, Viking ismini de açıklamam gerekirse Viki'den geliyor. Vik kelimesi dere demektir. E, dere kıyılarında ve nehir kenarlarında veya e, göl gibi denize açılacak şekilde olan bölgelerde yaşayan topluluklara verilen bir isimdi.
Vikingler.
Vikingler savaşçı bir kavimdir. Ee,
Bizim çocukluğumuzda bunların çizgi filmi vardı.
evet, Vikingler.
Onları gördün mü?
Evet.
O, e, Viking'i okuyunca hemen e, gözümüze oradaki e, kahramanlar geliyor. Şimdi isimlerini sayamayacağım ama Obur'du sanırım, böyle tombul bir tanesi vardı, sempatik bir tip. Biz bunlarla büyüdük. Kitabın adını görünce e, daha çok çizgi film ilk bana çağrıştırdı. Ama sen bunun ciddi bir araştırma kitabı olduğunu ne kadar sürede yazdın?
Ben bu kitabı dört yılda yazdım. iki bin on altı yılında yazmaya başladım. iki bin yirmi yılında tamamladım.
Vikinglerin daha çok seferlerinden, yerleşim yerlerinden, nereye gittiklerinden, İstanbul'a kadar geldiklerini yazdım. Bizans tarafından kendileri paralı asker olarak çalıştırılmışlar. Malazgirt Zaferi'nde Türklere karşı kullanılmışlar fakat başarısız olmuşlar.
Hmm.
E, Ayasofya'nın ikinci katında bir Viking komutanının yazısı mevcuttur. Bir mermere kazınmış şekilde ismi okunmaktadır. Onu da kitabımda belli ettim. Nerelere yayıldıklarını, işte İspanya'ya, Araplarla yaptıkları savaşları, Ruslarla, Kiev'in kurucuları Vikinglerdir.
Çok iyi.
Ee, Grönland'ın bu Kuzey Buz Adası'nın bulun, bulunmasını onlar sağlamıştır. Ee, İzlanda'nın bu, bulun, İzlanda adasının da bu, onlar bulmuştur. Oradan da ilk Amerika'ya giden Vikinglerin olduğu söyleniyor ve arkeolojik kanıtlara göre de bazı Amerika'nın kuzey bölgelerinde tespit edilmiş.
Söyleniyor.
Onları da kitabımda yer verdim.
Zaten dört yıllık araştırmanın sonunda iki yüz sayfa. Ve arkada bir kitabın, e, araştırma olup olmadığını nereden anlayabiliyorsunuz? E, hemen konuşurken kitabı baktım. Arkada kaynakçalar var. Kaynakçalar zaten üç dört sayfa sürüyor. E, makale kaynakları var ve fotoğrafların da kaynakları var. Bir kitabı yazıyorsanız bütün bunları belirtmek zorundasınız. O zaman bunun kopya olmadığını, bir yerlerden belgelerin alındığını, uydurulmadığını görüyoruz. dört yılın karşılığı iki yüz sayfa. Hani bir haftada da kitap yazanlar var biliyorsunuz. Ama bu ciddi bir emek. Bunu okuyarak emeği harcayana değer vermeliyiz. Ee, bir kitabın daha var, değil mi? Yazıyorsun biliyorum.
Kızılderililerin tarihiyle ilgili bir araştırma kitabı yazmaya başladım. Hatta Vikingleri yazdıktan sonra hemen onu ikinci konu olarak yazmaya başladım. Kitap daha basım aşamasındaydı ben ikinci kitabıma başladığımda.
Çok iyi.
Onu akademik bir kitap olarak çıkarmayı düşünüyorum. Bütün konularını ele alacağım. dört yüz beş yüz sayfalık bir akademik kitap haline gelecek. Kızılderililerin göç teorilerinden kültür sanat yaşamlarına kadar kabile kabile. Çünkü birçok kabile olduğu için araştırması da zor oluyor. Tek bir konu üzerinden Kızılderilileri araştırmak mümkün değil. Kabile kabile tek tek araştırmamız gerekiyor.
O kaç yıl sürer sence?
İkinci kitabımı üç yılda tamamlamayı planlıyorum. Şu an altmış sayfasında yazdım.
Ne kadar geçti süre?
Bir sene.
Tamam. Biraz üç yılı geçecek gibi duruyor. Geçsin ki yeterli, güzel, bize net bilgiler gelsin. Önemli değil süresi. Bittikten sonra, e, içindeki kaynakların gerçekliği, güzelliği çok daha önemli. İsterse dört yıl, beş yıl sürsün.
Tabii.
Ama en güzeli olsun. Kitabını biraz incelemiştim. Çok da akıcı gelmişti bana. E, yani bunlara nasıl zaman ayırıyorsun? Haftada ne kadar spor yapıyorsun? Antrenmanların nasıl? Bu pandemide antrenman yapabildin mi?
Antrenman programım haftanın altı günü. Cumartesi dahil.
Neden altı gün? <clears throat> Neden bir gün değil?
Çünkü atletizm, özellikle atletizm dalında antrenmanın devam şartı önemli. Uzun süre verilen arada bu yüksek performansı tekrar kazanmak iki üç katına artıyor. Bir hafta yapılmamış bir egzersizde vücut üç ay dört ay geriye gidebiliyor. Bunun devamını sağlamak için sadece bir gün mola vererek haftanın altı gün, yedi gününde altı gününü belli periyotlarda ayırarak çalışmalarımı yapıyorum. Bunun haricinde yoğun antrenmanlarımda, e, kamplar, o milli takım kampları oldu orada, yarışlarda. Bunların haricinde de her fırsat bulduğumda kitabıma vakit ayırdım. Ne zaman masanın başına geçsem mutlaka bir iki satır da olsa, bir iki paragraf da olsa, cümle bile olsa notumu aldım, onu geçirdim, düzenledim. Bu şekilde vakit ayırdık. Yani her boşluğu iyi değerlendirdiğimiz sürece böyle bir eserin ortaya çıkacağını fark ettim.
Kerim, senin tarzında yaşayan bir gencin kötü alışkanlığının olma şansı yok.
Doğru.
Vakti yok.
Evet.
Farkındaysan <clears throat> devamlı üretiyorsun. Ee, gerçekten hepimize muhteşem bir örneksin. Gençliğe bir örneksin. Ee, emeklerin çok büyük. Umarım, e, Türkiye'de bunu değerlendirir. En azından hak ettiğin saygıyı görmek bile, e, seni doyuma ulaştıracaktır. Olimpiyatlar gibi bir şeyim vardı sanırım. Olimpiyatlara gitme gibi herhalde başka bir olimpiyatlara hazırlanıyorsundur.
En büyük hedefim zaten olimpiyat. Olimpiyatta e, bayrağımızı göndere çekmek ve orada ilk üçte yer alarak bir madalya almak en büyük hedefim. Ve bu hedefimde iki bin yirmi olimpiyatların için aday kadrosuna alınmıştım. Fakat dört çarpı yüz metre bayrak yarışında
dört çarpı yüz metre ne demek? Bir de üç adım vardı galiba, onu da soracaktım.
yani dört çarpı yüz metre bayrak yarışı dört kişiden oluşan bir takım yarışıdır. Her kişi yüz metre koşar.
dört kişi de dört yüz metre bir saha tam tur olmuş oluyor. Bayrak dediğimizde elimizde bir stafet ismi verilen sopa vardır. Bu sopayı da takım arkadaşına belli bir mesafede teslim etmen gerekiyor. Elden ele olarak bir bayrak yarışı adı veriliyor buna. Dört kişiden oluşuyor.
Üç adım.
Üç adım atlama kuma atlanan bir branştır. Ee, üç adım atlama dedi. Üç kereden bir tahta var. Beyaz tahta. O tahtanın beyaz kısmı var, e, kırmızı kısmı var. Beyaz kısmına basarak gerisinden veya tahtaya basarak da gerçekleştirilir. Kırmızıya basmamak şartıyla, kırmızıya basılsa faul olur. Tahtanın gerisinden veya tahtaya tam olarak basarak ilk adım, tahtaya bastığımız adım sağ ise sağ ayak üzerine tekrar düşülür. Yani rotasyon yapılır aynı ayak üzerinde. Ondan sonra sol ayağa geçilir ve kapanarak kuma atlanır. Bu mesafede üç adım denir.
Üç adım bu da. Biz bunları görüyoruz tabii de ne olduğunu bilmediğimiz için aslında e, ailelerde biri ya da çevremizde sporla ilgilenen biri olunca daha bilinçli oluyoruz. E, üyemiz olmandan, gencimiz olmandan, İzmir'de olmandan gerçekten gurur duyuyorum. E, örnek bir gençsin ama seni daha çok insanların, gençlerin görmesi gerekiyor. E, yapılabilirliği görmeleri gerekiyor. Bu ödüllerin alınabildiğini, artı bu kadar ödülün haftada altı gün ve yılların emeği olduğunu, gencin ve ailenin beraber çalıştığını görmek gerekiyor. Zaten gençlik kolumuzdasın. Gençlik kolumuzda da destekler vereceğini bize beyan ettin. Ee, çok da mutlu olacağız. Seni gençlerimizle de birebir tanıştırıp örnek gösterirsek e, daha da büyüyeceğimizi düşünüyorum. Varlığın için teşekkür ediyorum. Ailene teşekkür ediyorum. Senin gibi bir evlat yetiştirdiği ve emek harcadıkları için teşekkür ediyorum. Ee, iyi ki varsın. Hani bunu derler ya, yürekten söylüyorum.
Ben,
İyi ki varsın. Emeklerine sağlık.
ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun.